Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir. Yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam beşer Kaynıyor kum gibi mahşer mi, hakikat mahşer Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela Hani ta'una da zuldür bu rezil istila Ah, o 20. asır yok mu? O mahluk asil Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil Kustu Mehmetciğin aylarca durup karşısına Döktü karnındaki esrar hayasızcasına Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz Medeniyet denilen kahbe hakikat yüzsüz Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab Öyle müthiş ki eder her biri bir mülk harap Öteden saikalar parçalıyorlar afaki Veriden zelzeleler kaldırıyor amaki Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin Sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım Atılan her yaktığı yüzlerce adam Ölüm indirmede gökler Ölüm püskürmede yer o Müthiş Tipidir Savrulur Enkaz Beşer Kafa Göz Gövde Bacak Kol Çene Parmak El Ayak Boşanır Sırtlara Vadilere Sağnak Sağnak Saçıyor Zırha de O Namert Eller Yıldırım Yayılımı Tufanlar Alevden Seller Veriyor Yangını Durmuş da açık sinelere Sürü halinde gezerken sayısız teyyare Top tüfekten daha sık Gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki Bu tehdide güler Ne çelik tabyalar ister Ne siner hasmından Alınır kal'a mı göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram çünkü tesisi ilahi o metin ihtikam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler Beşerin azmini tevfik edeme suni beşer Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi O benim suni bedim onu çiğnetme dedi Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek işte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı der. Ne büyüksin ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kalsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiaf bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana Sen ki son ehli salibin kırarak salvetini Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i Kılıç aslan gibi iclalini ettin hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın Sen ki asara gömülsen taşacaksın Heyhat sana gelmez bu ufuklar seni almaz bu cihat Ey şehit oğlu şehit isteme benden makber Sana avuşunu açmış duruyor peygamber